Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yuvarlak lif tabanı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. İstediğiniz bir renk ipi kullanabilirsiniz ve elinize yatkın bir tığ. Ben 4 numara bir tığ kullanacağım. Hemen yapılışına geçelim. 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. Hiç başına almadan ilk yaptığım zincirle birleştiriyorum. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Burada küçük bir yuvarlak oluştu. Başına alıp yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. 3 defa da çektiğimiz fıstıklardan. 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. Araya 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar başına alıyorum. Gene aynı yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2 zincir araya. Başına alıyorum. Aynı yuvarlağın içine gene fıstık yapıyorum. 1, 2 zincir araya. 1, 2 zincir. Yuvarlağın içinde 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu. 6 tane fıstık olana kadar devam ediyoruz. 6 tane fıstık yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 zincirimi çektim. Hiç başına almadan ilk yaptığım fıstığın tepesinde birleştiriyorum.
Sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buraya ilmeğimi uzatıp başına alıp ilk yaptığım fıstığın tepesine batarak yine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar buraya. İlmeğimi uzatıyorum, başına alıyorum. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Tekrar başına alıyorum. Bir de bu fıstığın dibine yapıyorum. Gördüğünüz gibi tığımda iki tane fıstık oldu. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar başına alıp bir sonraki fıstığın tepesine geçiyorum. Bunu tekli olarak kapatıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar yaptığım fıstığın tepesine bir. Kapatmıyorum bunu. Tekrar başına alıyorum, dibine bir. Tepesine bir tane fıstık yaptık. Bir de dibine yapıyoruz. İkisini birlikte kapatıyoruz. Bir, iki zincir araya çekip şimdi sıradaki fıstığın tepesine geçeceğiz. Başına alıyorum. Sıradaki fıstığın tepesine geçiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum.
Bir zincirimi çektim. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yaptığım fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Ama kapatmıyorum bunu. Tekrar başına aldım. Bir de bu fıstığın dibine yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Aradaki bir, iki zincirimi çektim. Tekrar başına alıyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine geçiyorum. Bunu tekli olarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım, başına aldım. Yaptığım fıstığın tepesine bir, dibine bir olarak batarak ikili fıstık kapatıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir, iki zincirimi çekip sıradaki fıstığın tepesine geçiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sonunu tekrar göstereceğim. Evet, sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilim yaptım. 2 zincirimi çektim. Şimdi bu sıramızda bir tane yatay fıstık var. Bir üst sırada 2 olacak. Bir sonraki sırada 3 olacak. Yatay fıstık sayısı, şuradaki yatay fıstık sayısı artarak çoğalacak. 2 zincirimi çektim. Hiç başına almadan burada gördüğünüz dilimle birleştiriyorum. Böyle sık iğne ile birleştirdim. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen birleştirdiğim yere bir fıstık yapıyorum. Buraya. Bunu tekli olarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrar. İlmeğimi uzatıp yaptığım fıstığın tepesine bir, Dibine bir. Her sırada fıstık sayısı çoğalacağı için artık ikili toplamıyorum. Başına alıyorum, bir de bir ileriye bir. Üçlü fıstık topluyoruz artık. Tığımda gördüğünüz gibi 3 tane fıstık oldu. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlk üçlü fıstığımızı toplamış olduk. Bu sırada bir tane üçlü fıstık topluyoruz. Her bir sırada üçlü fıstık sayısı çoğalıyor. Başlar ve sonlar aynı kalıyor. Şimdi artırmak için sonunu yapacağım. İlmeğimi uzattım, başına aldım. Hemen buradaki tepeye bir fıstık yapıyorum. Ama kapatmıyorum. Bir de sonuna, yani buraya dilimlerin birleştiği yer bakın. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Böylece artırmış oluyoruz. İki tane fıstık oldu tığımda. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir, iki zincirimi çektim dilimler arası. Bakın bir aşağı sırada bir tane yatay fıstık vardı. Şimdi bir, iki tane oldu, çoğalmış oldu. İki zincirimi çektikten sonra hemen diğer dilime geçiyorum. Başına alıyorum. Ve gördüğünüz gibi hemen şu zincirin birleştiği yerden bir fıstık yapıyorum. Bütün dilimlere başlamamız aynı. Tekli olarak kapatıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi üçlü fıstık toplayacağız. İlmeğimi uzattım, başına aldım. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yaptım, kapatmadım. Başına aldım. Aynı fıstığın dibine bir. Gene kapatmıyorum. Tekrar başına aldım. Bir de bir ilerideki fıstığın tepesine, dibine.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi artırmamızı yapıyoruz. Tekrar ilmeğimi uzattım, başına aldım. Buradaki üçlü fıstık topladığımın tepesine, buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir de diğer dilimle birleşen zincirin dibine. İkisini birlikte kapatıyorum. Diğer dilime geçmek için bir, iki zincirimi çektim. İki zincirimi çektikten sonra tekrar başına alıyorum. Hemen şuraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum tekli olarak. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yaptığım fıstığın tepesine bir. Aynı fıstığın dibine bir. Tekrar bir ilerideki fıstığın dibine bir. Diğer dilimle birleştiği yere de diyebiliriz. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Artırmamı yapacağım şimdi. Üçlü fıstığın tepesine bir ve buraya bir. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir, iki zincirimi çekiyorum. Diğer dilimleri de yapalım. Sonunu tekrar göstereceğim. Evet, sıramı tamamladım. İki zincirimi çektim. Ortayı da sayarsak 1, 2, 3 sıra yapmış olduk. Her bir sırada yatay fıstık sayısı artıyor. Burada bir tane var. 1, 2 var bir üst sırada da. Şimdi yapacağımız sırada da 3 tane yatay fıstık olacak. 2 zincirimi çektikten sonra diğer dilimle birleştiriyorum.
İlmeğimi uzattım, başına aldım, aynı yere birleştirdiğim yere bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bütün dilimlerin başı bu şekilde başlıyor. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Yaptığım tekli fıstığın tepesine bir, aynı fıstığın dibine bir, iki fıstık oldu gördüğünüz gibi. Kapatmıyorum. Tekrar başına alıyorum. Bir de bir ilerideki fıstığın dibine bir. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bir önceki sırada bir tane üçlü fıstık toplamıştık. Şimdi bu sırada iki tane toplayacağız. Birinci üçlü fıstığımı topladım. Tekrar ilmeğimi uzattım, başına aldım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Tekrar başına alıyorum. Dibine yapıyorum. İki fıstık oldu. Kapatmıyorum. Bir de bir ilerideki fıstığın dibine yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yatay fıstık sayısı şu anda 2. 3 olması için artırma yapıyorum. İlmeğimi uzattım, başına aldım. Tepeye 1 ve dibine 1. Dilimlerin bağlantı noktasına. İkisini birlikte kapatıyorum. Diğer dilime geçmek için 1, 2 zincir çekiyorum. Başına alıyorum ve diğer dilime geçiyorum. Gene her zamanki gibi tek bir fıstıkla başlıyoruz.
Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yaptığım fıstığın tepesine bir, dibine bir, aynı fıstığın. İki fıstık oldu. Tekrar başına alıyorum. Bir de bir ilerideki fıstığın dibine. İlk üçlü fıstığımızı toplamış olduk. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Başına alıyorum. Tepeye bir, dibine bir, başına alıyorum. Bir de bir ileriye. 3 tane fıstık oldu tığımda, üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar tepeye bir, dibine bir. İkili olarak kapatıyorum. Bir, iki zincir çekip diğer dilime geçeceğim. İki zincirimi çektikten sonra başına alıyorum ve diğer dilime geçiyorum. Dilimlerin başları aynı demiştik. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum buraya. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir, aynı fıstığın dibine bir, iki fıstık oldu tığımda. Tekrar başına alıyorum. Bir ileriye bir. İlk üçlü fıstığımı kapatmış oldum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir, Dibine bir. Ve dilimdeki son fıstığın dibine bir. 3 tane fıstık oldu tığımda, üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi sonuna geldik. Sonu da dilimlerin hep aynı demiştik. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir ve dibine bir. Sonlarında da iki fıstık topluyoruz. İkisini birlikte kapatıyorum. 1, 2 zincirimi çekip diğer dilime geçiyorum. En başta tekli fıstık kapatıyoruz. Ortalarda üçlü fıstık topluyoruz. Sonunda da iki fıstık topluyoruz. Bu sırayı da böyle yapalım. Sonuna geldiğimizde tekrar göstereceğim. Evet, ortayla birlikte 1, 2, 3, 4. sıramı da bitirmiş oldum. Şimdi bir üst sıraya geçmek için iki zincirimi çektim. Diğer dilimle birleştiriyorum. İlk başladığım dilimle sık iğne ile bir zincir çekiyorum. Dilimlerin başları hep aynı, tekli fıstık kapatıyoruz burada. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Kapattığım tekli fıstığın tepesine bir, dibine bir. Bir de bir ilerideki fıstığın dibine bir. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlk üçlü fıstığımı topladım. Şimdi tekrar ilmeğimi uzattım. Tepeye bir, dibine bir. İki tane oldu tığımda. Kapatmıyorum. Tekrar bir ilerideki fıstığın dibine bir. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. İkinci üçlü fıstığımızı da toplamış olduk. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Tepeye bir, Başını alıyorum, dibine bir. Kapatmıyorum. Tekrar başını alıyorum, son fıstığın dibine bir. Bu sırada da 3 tane üçlü fıstık toplamış olduk. Üçünü birlikte kapatıyorum. Her bir sırada üçlü fıstık sayısı artıyor. Bir zincirimi çektim. Şimdi başlarıyla sonları aynı demiştik. Tekrar başına aldım. İkili fıstık toplayacağım sonunda, dilimin sonunda. Tepeye bir, bir de dibine bir. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir, iki zincirimi çekip diğer dilime geçiyorum. Şöyle göstereyim. Burada da yatay fıstık sayısı 1, 2, 3, 4. Başta tekli fıstık topluyoruz, kapatıyoruz. Sonrasında aralarda üçlü fıstık topluyoruz. Sonunda da artırmak için 2 tane fıstık topluyoruz. Her bir sırada başlar ve sonlar aynı. Üçlü fıstık sayısı artıyor. Bu sırada üçlü fıstık sayısı 3 taneydi. Bir sonraki sırada 4 tane olacak. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 8 sıra, 9 sıra istediğiniz büyüklüğe göre ama 9 sıra ideal diye düşünüyorum. 9 sıra olana kadar, yatay fıstık sayısı 9 tane olana kadar devam edelim. Sonrasında tekrar size döneceğim. Evet, 9 sıra yaptım. Şimdi şuradan sayarsak da 9 sıra. Ortayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Böyle de sayarsak 9 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi sonuna geldim. Her bir dilim arasında çektiğimiz iki zinciri çektim. Ve diğer dilimle her zamanki gibi birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Böyle. Evet, yuvarlak lif tabanı böyle yapılıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.